Merhabalar sevgili izleyenler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu paylaşımımda sizlerle bir lif takımının maliyeti ne kadar, ne kadara satıyorum, ücreti ne kadar, onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü bu konuyla ilgili çok soru alıyorum. Ben de böyle bir video çekmeye karar verdim. Bunu da yeni bitirdim sevgili izleyenler. Bu da bir sipariş takım. Bunu da bitirmiş oldum. Hem onu da sizlere göstereyim. Müşterim renklerini böyle istedi. Bakın bu da beşli çeyiz lif takımı. Bu modeli bende çok görmüşsünüzdür. Bu kese lif. Bildiğiniz gibi elimizi içine sokuyoruz. Kese lifim. Bu da takımlarımın çoğunda olan yapmış olduğum eldiven lifim. Bunu da böyle koyalım. Bu da yuvarlak lifim arkadaşlar. Müşterim benden pembe tonlarında koyu ve açık pembe tonlarında renk istedi. Ben de böyle yaptım. Kare lifim. Bu da uzun lifim. Şimdi şöyle uzaktan göstereyim. Şimdi sevgili izleyenler, bu bahar çiçekli lif takımı çok tutulan bir model. Çok da güzel oldu. Müşterimin rengi söyledi, renklerde yaptım. Kendim de çok beğendim. Muhteşem oldu. Umarım iyi günlerde kullanır inşallah. Şimdi bu ne kadar maliyeti, kaça satıyorum? Çok soru alıyorum ve bunu da söyleyeyim. Yani olduğum şehirde, olduğum yerde satış yapıyorum. Kargo ile satış yapamıyorum. Bunu da söyleyeyim sevgili izleyenler. Arkadaşlar bunun takımının fiyatı 500'e satıyorum. Şu gördüğünüz gibi 500 liraya veriyorum bunu. Şimdi bunun maliyeti ne kadar? Yaklaşık 3 top, tam 3 top gitmiyor ama yaklaşık 3 top beyaz ipim gidiyor. Renkli ipler hariç. Renkli ipler hariç ve bildiğiniz gibi şu liflerin sapları hariç sadece beyaz ipime, beyaz zemine yaklaşık 3 top gidiyor arkadaşlar. Ve her bir ipin topu da 30 lira olduğu için 90 lira. Renkli ipleri de içine koyalım. 100 lira ipe gidiyor arkadaşlar maliyetine. Ve bu model beni çok uğraştırıyor. En çok uğraştığım model bu arkadaşlar. Ne kadar zamanda yapıyorum? Ben ev hanımı olduğum için, çocuklarım olduğu için 2 haftada bitirebiliyorum bir takımı.
Eğer kendimi çok sıkıştırırsam belki bir haftada da bitirebilme imkanım var. Örmek isteyenler, satmak isteyenler bana çok soru soruyorlar. Ben de o yüzden bu videoyu çekmeye karar verdim. Umarım size de güzel bir bilgi olur. Eğer siz de örüp satmak istiyorsanız size bilgi olsun ya da almak istiyorsanız size bilgi olsun amaçlı bu videoyu paylaşıyorum. Umarım memnun kalırsınız. Evet arkadaşlar, şimdi ben bu lifimi poşetleyip müşterime hazırlayacağım. Evet, liflerimi de paketledim. Müşteriye hazır hale geldi. Arkadaşlar böyle kullanıyorum ben pakette. Hem önlü arkalı, merak edenler olursa tek tek açıp bakmasınlar diye. Burada eldiven lifim, kese lifim var. Tam ortada arkadaşlar uzun lifim var. Siz de benim gibi paketleyebilirsiniz. Bakın kare lifim, yuvarlak lifim. Uzun lifim ortada kaldı. Bazen merak edenler oluyor arkadaşlar. Tabi emanet olduğu için de böyle bakabilme şansları oluyor. O yüzden böyle paketlemeyi tercih ediyorum. Evet sevgili izleyenler, bu videomun da sonuna geldim. Beni takip etmeyi bırakmayın. İnşallah başka videolarımda, başka zamanlarda tekrar görüşmek üzere. Hepiniz ama hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.